Peki bu meslekte kadın olmanın zorlukları nedir? Sana ne gibi zorluklar yaşatıyor? Keşke erkek olsaydım dediğin bir an oluyor mu?
Oluyor.
Ha.
<laughs> Dürüst cevap vereceğim.
Lütfen.
Hı hı.
Şunları çok fazla yaşadım. Özellikle denklik konusu sıkıntı yaratabiliyor. Çünkü karşındaki erkek senin onun yöneticin olmanı kabul edemiyor. Yani hem ondan bir kere yaşça küçüksün hem kadınsın. Ne bileyim bacım oluyor yani hani çok zorlandığım anlar oldu.
Sen bir dur. <laughs>
Ama her zaman şunu düşündüm. Evet, şu anda karşımdaki kişi böyle bir şey yaşıyor ama aslında bunu yaşadığının farkında değil. <laughs> Ee, hani bunu nasıl çözebiliriz?
Çok güzel.
Hep öyle hareket etmeye çalıştım. Diğer tarafta markalarla iletişim konusunda da bence bunun etkisi oluyor. Fakat artık bununla yaşamayı öğrendim diyebilirim.
Siper yaptın kendine.
Evet evet hani bunu nasıl yöneteceğimi bir şekilde öğrendim ama ben onu öğrenirken de bir taraftan da gerçekten yıllar geçtiği için ve hani erkek olamadın çarpı ama işte kırkı geçtin tamam okey.
Tamam.
Yani <laughs> hani bir yerden kurtardık
<laughs> O kutudan geçiyorsun, tamam.
Çok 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 iyi.
yani. Öyle diyebilirim ama e, zor mu? Zor.